Merhaba, karantina sırasında 5-10 dakikalığına keyifli vakit geçirmek isteyen sinema aşıkları. Bugün en sevdiğim dizilerden Rick and Morty'nin 4. sezonunun 6. bölümünü konuşacağız. Ancak bölümü, hatta diziyi izlemeden de bu videoyu izleyebilirsiniz.
Tickets, please.
Zaten Rick and Morty devamlı hikayelerden çok bölüm bölüm ilerliyor. Her bölüm bu dahi dedenin ve torunun galaksiler arası maceralarını anlatıyor.
You're a fucking moron, Morty.
Morty, you fucking idiot!
You're a serious fucking idiot, Morty.
Dizi inanılmaz akıllı esprilere, derin hikayelere ve rahat bir dünya görüşüne sahip. Dizinin ana karakterleri bir dizinin içinde yer aldıklarının da farkındalar ve sürekli dördüncü duvarı yıkıyorlar.
Want that Mulan McNugget sauce, Morty? That's my series arc, Morty. If it takes 9 seasons. www.rickandmorty.com.
We're a real family now. In many ways, things will be like season one, but more streamlined.
Just shake that ass. Roll the credits, go!
Yani bu konuda Deadpool'u bile çok rahat geçerler. Rick and Morty aynı zamanda başka film ve dizilerinde çok farkında olan bir dizi. Çoğu bölümün hikayesi başka bir popüler kültür filminden esinlenerek yapılıyor. Hatta esinlendikleri şeyleri de doğrudan söylüyorlar.
It's just like that movie that you keep crowing about.
You talking about Inception?
This is gonna be a lot like that, except, you know, it's gonna <laughs> make sense.
Yani Rick and Morty ne olduğunun da çok net bir şekilde farkında ve bununla sürekli dalga geçiyor. Dizi inanılmaz sevildiği için toksit bir şekilde de diziyi çok sahiplenen çok insan var. Bu arkadaşlar her efsane bölümün devamının gelmesini istiyor ve dizi her farklı şey denediğinde sinirleniyor. Bu bir yere kadar anlaşılabilir bir şey. Ama yazarları tehdit eden hayranlar bile oluyor. Rick and Morty yazarları ise diziyi sürekli kendilerini tekrar ettikleri klasik bir diziye dönüştürmek istemiyor. Bunun dışında da hayranlar tatsız olaylar çıkarabiliyor. Rick and Morty'nin 3. sezonunun ilk bölümünde Rick McDonald's'a gidip 1990'larda çıkardığı Szechuan sostan istemişti.
In 1998, they had this promotion for the Disney film Mulan. They created a new sauce for the McNuggets called Szechuan sauce, and then they got rid of it. I want that Mulan McNugget sauce, Morty. That's my series arc, Morty. If it's
Bu bölümden sonra sosa olan ilgi arttı ve McDonald's hayranlar için bir günlüğüne bu sostan çıkarmaya karar verdi. Rick and Morty hayranları McDonald's'ların önünde uzun kuyruklar oluşturdu. Ancak sos hemen tükenince ne yaptılar? Ortalığı dağıttılar ve durumu protesto edenler oldu.
I want Szechuan sauce. Where's my Szechuan sauce? I'm Pickle Rick! Wubba lubba dub dub!
Bazı McDonald'slar polis çağırmak zorunda kaldı. Rick and Morty yazarları 4. sezonun ilk bölümünde buna çaktırmadan güzel bir cevap verdi. Bölümün ortasında Rick yanlışlıkla Rick ve Morty'nin Nazi olduğu bir paralel evrene gidiyor.
But you are down with fascist dystopias, right?
Oradaki Morty de Rick'in kafasına silah dayayıp Rick'i klasik bir maceraya çıkmaya zorluyor. Ve Rick'ten hayranların çok sevdiği karakter Mr. Meeseeks'i geri getirmesini istiyor.
Stop asking questions. Stop doing meta commentary. Just have fun. We're going on a simple, fun, classic adventure. Okay, you know
Rick karakteri geri getirip Nazi Morty'yi öldürmesini istiyor.
Well, look at that. Now we're doing something we've done before. Oh, this Nazi prick! Hey!
İlk bakışta bu normal hikayenin bir parçası olsa da aynı zamanda net bir şekilde toksit hayranlara verilmiş bir mesaj. Bu arada dizinin yazarları hiçbir zaman öbür hikayelere devam etmeyeceğiz ya da yeni bir televizyon izleme bölümü yapmayacağız da demiyorlar. Evil Morty hikayesi ve klasik bölümlerin farklı versiyonlarının da bir ara geleceğini düşünüyorum. Zaten 4. sezonun 6. bölümü de bununla ilgili. Bölümdeki sadece küçük sahneler değil, tüm hikaye Rick and Morty'nin yazarlarının Rick and Morty'yi yazarken düşündükleri üzerine kurulmuş. Bölüm başında Rick and Morty yok. Trende daha önce hiç görmediğimiz karakterlerin Rick'i az kalsın nasıl yok ettikleriyle ilgili hikayeler anlatışını izliyoruz. Sonra Rick ve Morty içine nasıl girdiklerini bilmedikleri bir trende olduklarını fark ediyor. Rick trendeki biletçi adama bu hikaye derleme bölümünün saçma olduğunu söylüyor.
Stop the anthology. If we wanted one-offs, we'd do interdimensional cable, not some uptight, overwritten.
Bu yorum biraz komik çünkü yazarlar başta tüm bölümü tanımadığımız karakterlerin Rick'le ilgili anlattığı farklı hikayelerden oluşacak şekilde tasarlamışlar. Daha önce de yaptıkları gibi düz bir hikaye anlatmak yerine birçok hikaye anlatan bir bölüm yapmak istemişler. Hatta ilham aldıkları şey de Batman'in 90'lardaki efsane çizgi filmiymiş. Dizinin ikinci sezonunun bir bölümünde kötü adamlar bir barda oturuyor ve tüm bölüm Batman'i bir zamanlar nasıl az kalsın yakaladıklarıyla ilgili hikayeler anlatıyor. Gerçekten iyi bir bölüm. Bu çizgi filmi yapanların yaptığı şu efsane Batman filmini de izlemenizi öneririm. Neyse, yazarlarımız sonra bu olay zaten yapıldığı için farklı şeyler denemeye karar vermişler ve şu anki bölüm karşımıza çıkmış. Rick ve Morty hikayelerin ilerlemesini sağladığı bir hikaye treninde ve bu tren daireler çiziyor. Trenin haritası ve vagon sayısı Rick and Morty'nin yaratıcısının kullandığı hikaye çemberiyle aynı. Rick burada sadece trenden değil, Rick and Morty'nin çok karmaşık olduğunu düşünen insanlardan da bahsediyor.
Of course, this thing is just a circle. You'd think it was so goddamn complicated.
Gerçekten de dizi inanılmaz yaratıcı olsa da sanıldığı kadar karışık değil. Bilmeyenler için bu çember klasik giriş gelişme sonucu içeren her filme ve diziye uyuyor. Rick and Morty ekibi de tamamen bu çemberin formülüne bağlı kalarak senaryolarını yazıyorlar. Sadece bununla ilgili bir video izlemek isterseniz şuna bakabilirsiniz. Ancak bilmiyorsanız da şu ana kadar çemberin klasik bir hikaye formülü olduğunu anlamışsınızdır. Anlamadıysanız da umurumda değil. Herkesi mutlu etmemi bekleyemezsiniz değil mi? <laughs> Rick trenin haritasına bakarken dostlarımız hikayenin yola çıkış bölümünde. Rick bu sırada şöyle diyor.
Here's where the stupid vignettes were.
God, imagine if that had been the whole thing.
Bu dediği komik ama aynı zamanda gerçek. Yazarlar bir bölümünü sadece kendilerinin anlayabileceği bir şaka yapıp bölümün bir ara sadece o hikayelerden oluşacağıyla ilgili dalga geçmişler.
Now we're here, and the engine must be here.
Rick burada da hikaye çemberinin formülüne göre hikayenin nasıl ilerleyeceğini söylüyor. Yani karakter nasıl bir formülle yazıldığını biliyor. Tabii bu orijinal olmadığı anlamına gelmiyor.
A structural guide. We're obviously going to impart our own style.
I don't like how meta this is getting, Rick.
Shut
Rick ve Morty daha sonra trenden çıkıp son kompartımana geçmeye çalışıyorlar. Ancak hikaye formülüne göre bir bedel ödemeleri gerek.
I'll have to rig us a couple of spacesuits that start failing around here so we can pay a heavy price for re-entering at this threshold.
Rick de bu sebeple Morty'ye feminist bir hikaye anlattırıyor. Rick and Morty zaman zaman çok erkeksi bir dizi tarzında eleştiriler aldığı için yazarlar karakterlerin kadın hikayesi anlatmasını zor bir şey olarak görüyorlar. Karakterler formüldeki gibi bedel ödedikten sonra
A feminist masterpiece.
trenin başındaki hikaye lorduyla karşılaşıyorlar. Sispekli Lord
God damn.
We already...
karakterimizi dövüp onların hikayelerinin suyunu çıkarıp 4. duvardan sonra 5. duvarı da aşmak istiyor. Yani bu adamı dizinin yapımcıları, hayranları veya yaratıcıları olarak görebilirsiniz. Rick ise buna harika bir cevap veriyor.
You idiot! Our potential isn't limitless. You'll never break the fifth wall before you burnt us out.
Burada yazarlar seyircilere Rick and Morty'nin suyunu çıkarıp normal bir diziye dönüştürmekten korktuklarını söylemeye çalışıyorlar ve bunu muhteşem bir şekilde yapıyorlar. Rick and Morty yaratıcılarından biri yeni bir dizi yaptığında bile hayranlar bu diziyi izlemeden neden yeni bölüm çıkarmıyorlar diye sinirleniyorlar. Ancak Rick and Morty'yi Rick and Morty yapan şey az ve kaliteli bölümler. Bir anda sezondaki bölüm sayısı 20'ye çıksa ve yılda 3 Rick and Morty filmi çıksa kalite bir hayli düşerdi. Hatırlarsanız bölüm başında Rick YouTube reaksiyon videolarıyla dalga geçiyor.
Morty, you're 14. You watch videos of people on YouTube reacting to f***ing YouTube.
Ama sonrasında bu metaforlarla yazarlar benzer bir durumu ortaya çıkarıyorlar. Rick and Morty'nin hikayelerinin suyu çıkarken yazarların düşündüğü ama henüz yazmadığı potansiyel hikayeleri görüyoruz. Normal bir dizide olacağı gibi yıllardır lisede olan Summer üniversiteye gidiyor ve karakterlerimiz çok üzülüyor.
Can't believe you're finally headed off to college.
Yeah, you know, it really felt like you were gonna be 17 forever.
Çok sevilen karakterler bir anda epik aksiyon sahneleriyle geri dönüyorlar. Sonda ise Avengers Endgame stiliyle çekilmiş bir Evil Morty, Rick and Morty'ye karşı savaş sahnesi görüyoruz. Tüm seyircilerin deli gibi görmek istediği harika ve epik bir son. Nazi Morty'nin istediği V6'ler bile geri dönmüş. Ancak burada Rick inanılmaz bir hamle yapıyor ve bu epik hikayeyi yok ediyor.
My best friend and personal savior, Jesus Christ.
What? You don't believe in God?
Bunu dizide görmeyi en son beklediğimiz karakterle
Name we pray.
Amen.
Amen.
Yani İsa ile yapıyor. Böylece hikaye kimsenin ilgisini çekmediği için çöküyor
Stop! You guys would never do this!
ve Rick'le Morty trenden kaçıyorlar. Bölüm sonunda ise trenin Morty'nin Rick'e aldığı oyuncak bir tren olduğunu öğreniyoruz. Rick kendisine hediye alarak kapitalizmin köpeği olan Morty'yi tebrik ediyor.
God, I love money so much, Morty.
Are you being sarcastic?
Merchandise, Morty. Your only purpose in life is to buy and consume merchandise.
Bu arada Rick and Morty de son zamanlarda Instagram'da ve internette acayip reklam alan bir dizi. Reklam dışında Rick and Morty ürünleri için dövüşenler bile var. Yani burada hem başkalarıyla hem de kendileriyle dalga geçiyorlar. Normalde bu tren ironiyi arttırmak için bölümle beraber aynı anda satışa çıkacakmış. Neden çıkmadı bilmiyorum ama durum virüs sebebiyle fabrikaların kapalı olmasından kaynaklanıyor olabilir gibi geliyor. Evet, en sevdiğim dizinin en hızlı geçen ve en meta olan bölümlerinden biriyle ilgili görüşlerim böyleydi. Sizlerin de görüşlerini yorumlarda bekliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.